Hello.
Merhaba.
Geldik. Kısır yapıyoruz.
Elimi yıkayıp geliyorum ya. Ay pardon Canberk.
Ben de yıkayacağım.
Gel.
Bunu kaldırabiliyoruz mu abla?
Kaldırayım ablam.
Hayır, kırılmaz değil mi?
Ay.
Yanlış ama kokuyordu.
Bir şey olmaz.
Göstermedi hiç içli köfte. İçli köftemiz çok güzel.
Gülmekten gösteremiyorum.
Gösterme göster. Poz verin.
Başarılı bir kısır oldu. Kısır da çek.
Ay.
Tek gösterirsin zaten yine. Akım yapacağım.
Nereye? Nar ekşisi var mı?
Yok ya bakayım.
Varsa biraz nar ekşisi koyalım.
Miray komşum beni yan şey sandı. Yeni komşu.
Erkek çocuklarının sıfır beceri. <laughs> Nar ekşisi var mı diyorum. Annem evde yok diyor.
Hangisi?
Hadi yiyelim.
Let's eat. Hadi oturun ya, ben kaşık çatal çıkarayım. Çatal mı yiyorsunuz, kaşık mı?
Şeyler soğuk mu?
Kaşık.
Kaşık çıkarayım mı?
Dolaptan aldık. Yok gerek yok bence. Bunları da alalım.
Kaşık küçük bence. Cipleri. Cipleri koy. Cipleri.
Hello. Ya ben niye yine nur gibi parlıyorum ya?
Dur çan.
<laughs> Süper.
Ne içiyorsunuz?
Kola istiyorum öncelikle.
Miray.
Kola.
Kola.
Canberk yüz yirmi beş daha fazla değil bunu al.
Evet, sadece bunda yüzde yirmi beş fazla yazıyordu arkadaşlar. Az daha dolandırılıyorduk yoksa.
Evet.
Bir gün öyle uzaklarda nefes alsam da.
Arkadaşlar benim bugün hiç burada net gördünüz mü beni?
Çok uykum var. Ben iki saat mi üç saat mi uyudum?
Niye?
Kitap okumam gece.
Oo.
Maşallah ya.
Her gece başka bir şey yapıyor. Bir gün diyor ders çalışacağım. Bir gün diyor kitap okuyor. Bir gün de Roblox
Gündüz
Ben her gece...
oynuyor.
yatmayı seviyorum ben.
Süper.
Canberk her zaman yatmayı seviyor.
<laughs> Canberk her gün.
Canberk uyanmıyor. <laughs>
İçli köfte tadım testi.
Evet.
Kaç? On üzerinden.
on.
Hmm.
Ben diyeceğim. Düşürdüm ama olsun.
on.
Arkadaşlar şimdi yanlışlığı. Yani lisede full boyunca.
Bizim okula gelmezsiniz gerçekten. Yoksa sizi öldürecekler. Yiyorsunuz mu?
Az daha yerim.
Miray çok az yapmış.
<laughs>
Sosunu.
Şey, <laughs> dezavantaj yazıyordu. Bir de tek dezavantaj.
Kim geldi? Hem de babam geldi.
Aa.
Annesi babası.
Müzik. <laughs> Kapatın.
Ben kendimi...
Bunu kapatalım.
Bay bay arkadaşlar. Merhaba, Miray'ın odasındayız.
Orada.
Şu an gideceğiz birazdan.
Saklandı.
Miray göster.
Ay.
Buna isim bulacakmışız.
Bu bebek.
Safinaz.
Bu bebeği bilmiyorsunuz, birinin arkadaşı değilsiniz.
Evet.
Çek.
Aa.
Cibiz.
Ben neden her şeyi bir şey soruyorum?
Cibiz.
Evrimli foto.
Aa, Miray o ne?
Calm down. <laughs> Okey gidelim.
Hadi let's go.
Miray bunu sökmüşler. Biz nasıl ineceğiz?
Basacağım.
Bas.
Aa. Ay.
Bunu Abdurrahman sökmüş.
O şey.
Burası yamuk arkadaşlar. Bilince dikkat edin buraya.
Mire, Mire'ye gelirseniz bilginiz olsun.
Orası öyle.
Teşekkürler hanımefendi.
Şuranın, şura.
Me, can you breathe?
Ha.
Bura yok, bura var. Ne oluyor?
Kendini de çek.
Şey.
Ne yapıyorsunuz?
Aa, Canberk hayatım videoyu da çekelim. Miray yan profilimi sevmiyorum dedi.
Evet evet.
Evet.
Sağ.
Biz nereye gidiyoruz ya?
Ha, yarrak mı?
Önce sol. Sonra sağ. Sonra sol. Geç.
Bazı yerlere erkeksiz almıyorlar kızlara.
Ben...
Canberk'e hakaret.
<laughs>
O tepe mi?
Ha, onu da bir tarafa.
Video çekeceğimiz yere bakar mısınız?
Oranın manzarası çok güzel.
Ne?
TikTok çekeceğimiz yer yani.
Dayı. Burada rahat rahat hareket edebiliriz.
Arkadaşlar sizi iki dakikalığına kapatıyorum.
Oktoberfest var.
See you. Bye bye.
Bye. Arkadaşlar az önce Şiire koşu yaparken ölüyordum. Buraya kesitleri koyarım. Şiire koşu yaptık.
Yes.
Come on Barbie let's go party yaptık.
Lütfen YouTube'a at bunu.
Tamam.
Ah, ah, oh yeah. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Sizi çok sevdiğimi söylemiş miydim? Ankara manzaralı.
Bak akşam.
Bir de su alalım.
Benim param yok, tamam bana ısmarlayın.
Bir şey diyeceğim. Camdan birazdan götümün izi çıkacak. <laughs>
Süper. İki saat sürüyor.
Orman doksan dokuz gece ama ben e, babam evi basınca ne? Gece olmuş kızlar.
Tamam gır ke gır.
İyi akşamlar. Çok sesli.
<laughs> Neden öyle dedin?
En küçüklere karşı şey var, anksiyetem yok.
Öyle çünkü. Gayet stil yani.
Evet, gayet de stilde.
Benim elim böyleydi.
Durakta oturalım mı?
Oturalım.
Arkadaşlar merhaba, şimdi Duraga geldik.
Ama bilmeyeceğiz.
Aa Yıldız. Ben Eylül, en çok Eylül'ü seviyordum aralarında. Çünkü ablama benzetiyordum. Ne alaka?
Eylül, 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 Eylül.
Sırf renkleri gözlü diye.
Aynen Eylül diyorsun.
Renkleri gör.
<laughs>
<laughs>
Ben en çok Songül'ü seviyordum.
Kaç yıl sonra pardon. Songül tam bir tomboydu.
Ben izlemedim.
Ne?
Ben yaz başından beri aynı diziyi izliyorum.
Ne izliyorsun?
<laughs> Bir tane dizi ya Netflix'ten.
Çin draması.
<laughs> TikTok'tan Çin dramasını ama bir günde bitirebilirim. Canberk'in arkadaşlarıyla tanışacağız.
Evet çıkışa gelin.
Canberk'in arkadaşları sizi çok seviyorum.
Okul alırlar mı? Aa burada şey var lan.
Aslan.
Evet, Red Bull şeysi.
Aslan.
Boğa be o. Bunun içinde boğa dölü olduğu için orada boğa var.
Ya
Ciddi misin?
Evet.
sus, babam arıyor.
<laughs>
Var mı? Hmm, siz oturacaksınız, oturun gelin.
Geğirebilirim.
Gir. Girme yarış yapalım mı?
Ben yapamıyorum ki.
Ben geğirebiliyorum kendimi. <laughs>
Gerçekten mi? Ben bir şey diyeyim mi? Ben hiçbir zaman yapamıyorum.
Tamam.
<laughs> Arkadaşlar ben yapamıyorum ama.
<laughs> Geğirme yarışı.
Hayır. <laughs> Mimikler bende, ses sende yapıyoruz.
Bir dakika.
Ben de.
Dur. Of. İğrenin izlemesin ya.
İğren izlemesin ya.
İğrenen, bundan iğrenen.
İğrenen de privde durmasın.
Evet gitsin yani.
İğrenen çıksın privimden.
Yürü git.
Öpürdü.
<laughs>
Ay bak.
Wow.
Güzel.
Al geçti.
Arkadaşlar ben mesela osuramıyorum.
<laughs> Osuramıyor musun?
Yemin ederim.
Osuramıyor musun?
Evet.
Kanka. Ben ne
Hani
Aa.
Ben o çocuğu istiyorum. Bisikletinin peşinden koşabilir miyiz?
Miray kaykaylı ve kaykaycı ve şeyci fetişi var.
Poz poz poz.
Kaykaycılar benim. <laughs>
Anı kutuma atacağım bunu çünkü bunun, bu Red Bull'un da anısı var artık.
Geğirme anısı.
Demiyorsun göre.
Of Miray poşet açalım geğir, ben onu anı kutu. <laughs>
Ya göbeğim çıkarsa.
Benim var zaten ya. Of.
Sen sus ya.
Benim seksen beş kilo olduğuma inanmıyorlar. <laughs>
Ben de mimikler sende devam.
Ma ben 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 ben
Diamond.
Böyle büke büke diamond görüntüsü yapıyorlar. Onlar bir
Diamonds in the sky.
bir şambayla kadar.
ben bir şey.
Ben yeni bir şey diyeyim mi? Rihanna'yı eskiden Sat ablana benzetiyordum.
Ne?
Yemin ederim.
Ne?
Nasıl?
Ne?
<laughs> Yemin ederim.
Ne? Ne?
Ve so Ella.
Manifest ya olamaz bizim gibi, parlamaz bizim gibi.
Ne? Gece çok klibine sorum çekiyor.
Manifest ya. <laughs> Ne?
Gece çok klibisine sorum çekiyor. <laughs> Arkadaşlar oluyor.
Oha.
Wow, shine bright like a diamond.
Wow. Like a diamond.
Aa, Atatürk sandım. <laughs>
Ben de yemin ederim. Sana öyle değil ben gözüme. Arkadaşlar benim yokuşumu çıkıyoruz. Biraz kardiyo.
Evet.
Şey yapalım mı?
İyiyim ben de, teşekkürler.
Hayır dur.
Ben.
Ela ünlüymüş. <laughs>
<laughs>
Bir an üzerine bir şeyler sor.
Hadi.
Tamam. Git oradan önde, oradan dön. Git git mal şuradan.
Ne yapacağım?
<laughs> Garaj kapısında. Ela Hanım, Ela Hanım, Ela Hanım, Ela Hanım. Babanızın sizi uçağı <laughs> hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hiç sorma. Babam beni uçağa almadı, yarın İstanbul'a gidiyorlar ve ben burada Ankara'dayım. I don't know what he say but.
You betrayed me and I know that you never feel sorry.
Yes, he betrays me.
Senin Ela'yı tutman
Ben Berre'ye benziyorum bu gözlükle.
Herkes yanıyor. Aa, Berrak gibisin harbiden. Arkadaşlar Canberk'in takipçilerini çok seviyorum.
<laughs>
<laughs> The Weeknd konser. <laughs>
gerek yok.
Depo.
What is this room? It's a bicycle.
Oradan çıkacaklar.
Pardon bir.
Evet.
Aa.
Pardon da.
Charli X X çıkacak birazdan.
Oha çok güzel duruyor.
Dur.
Took a long time.
Ela bak buraya gel, o ışık yanıp sönerken havalı bir şey koyalım arkaya.
Aa, evet dur. Tamam.
Poz vermek için. Ay gittiler. Gidiyor.
Took a long time. Arkadaşlar videoyu kapatıyoruz. Gelin.
Bye bye.
Kapanış yapalım gel.
Bizim Pussy.
Neredesin Pussy? De.
Ya oğlum.
Evet arkadaşlar biz kapatıyoruz videoyu.
Kapatıyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Bir daha gel.
Bye bye.
Merhaba Pussy.
Merhaba.
<laughs> Sırtım ya.
Merhaba. Neyse bay bay arkadaşlar.
Bye bye.
Öpüyoruz sizi. Ee, şey kontrol yapalım.
Ay.
Videoyu sonuna kadar izleyenler kontrolü. Eğer buraya kadar izlediyseniz yorumlara maymun kral yazın.
Evet, maymun kral.
Maymun kral yazın.
Maymun kral yazmayanlar primimden gidiyor.
<laughs> Ne alaka?
Dur.
Maymun kral nereden geldi?
Primimizden.
Hatta kişiye özel şey yapalım. Hadi neyse ya, maymun kral yazın. Hiç uğraşamam onunla şu an, bulamam.
Evet.
Kızlar maymun yazsın, erkekler kral yazsın.
Evet.
Oo bu iyi.
Kızlar maymun yazsın, erkekler onların yorumlarına cevap versin, kral yazsın.
Evet.
Hadi bay bay.
Hani babamla nasıl tanıştım. Bye
<laughs> Bay bay.
Bye bye.
bye.